Merhaba arkadaşlar, ne yapıyoruz? Roblox oynuyoruz, başlıyoruz. Bu arada ne demiştim? Bayağı kasılacağım demiştim ve kasıldım. Rebirth attım bu arada. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Bakın yüz on bir tane biriktirdim. Ben aslında biriktirmedim. Sadece bir tane biriktirdim. on bir tane vis geldi buradan. Bir de yüz tane spins geldi. Ve bütün spinleri açacağız bugün. Hadi bakalım demet takalım. Şu kapıyı kapatalım da dışarıda, dışarıda top oynuyorlar, ses çıkmasın. Neyse hadi bakalım demet takalım. Başlayalım. Şu hediyelerimi alırım. Let's go. Aldık hediyelerimiz. Sıradaki haritaya gidelim. Bu arada yirmi yedi K alıyorum. Petleri bayağı güçlendirdik. Petlerime bakın. Bu arada hediye geldi pet olarak. Hediye peti alayım. Bir de bunları şey yaptık. Bakın. Bunu bakın ne yaptım. otuz, otuz dokuz oldu. Nasıl otuz dokuz oldu biliyor musunuz? Çünkü bunları Shine'li yaptım. Bak. Bakın arkadaşlar şimdi. Bu on dokuz iken Shine yapınca otuz dokuz oldu. Hemen bir tane daha Shine yapacağım. Ha dur, Golden Pet yapmam gerekiyor. İlk arkadaşlar geliyorsunuz şimdi. Sıradaki <clears throat> şimdi buraya ilk haritaya geliyorsun. Buradan golden, golden var. Golden yeri var. Ha dur, kilitli lan bu. Kilitli değil. Kilitli açalım. Şimdi bir de bunları kilitlemeyelim. Evet, hiç yönünü kilitlemeyeceğim. Kilidi açtık ama hala da katılmıyor. Ya katıl işte ya. Sen de craftlayabilirsin. Bu arada on dakika falan bekletiyor, otuz dakika. Ben otuz, e, bir, birisinde bir saat bekletti beni. Birisi otuz dakika bekletti. Sonuncusu ben on dakika bekletti. Penguen hala olmadı. Bakın bir saatti yirmi dört dakika hala olmadı. Zaten olsa da bir şey yaramay-, yaramayacak. Çünkü hani, yani vereceği bir şey yok. Bu arada otuz milyon kasmışım. Bayağı iyi otuz milyon. Ama neyse hadi bakalım spinlere başlayalım çok konuşmadan. Ve spinlere başlayalım bakalım. Bu arada yüz on değil de yüz yirmi falan olabilir. Çünkü epic, epic, epic spin gelirse daha iki tane çevirmiş oluruz. Bayağı piç gelecek. Bu arada yedi, yedi saat. Evet, epic spin ilk ta, ilk Epic Speed'imiz geldi. Speed. Ve ondan yirmi beş biz kastık. Çok güzel. Evet. Oyuna başlar başlamaz. Bastık. Bayağı yani gelecek bir şeyler yok da şu pet için uğraşıyorum şu anda. Çünkü hatırlarsanız daha birinci bölümde çok kötü bir şey yaptığımı söyledim. Bu arada Epic Spin geldi bir tane. Ben Epic Spin'leri biriktireceğim. Bas bas. yüz on bir tane, yüz on üç tane açtım. yüz on üç tane oldu şu anda. yüz on üç tane var. Yok karıştırdım. yüz üç tane var şu anda. yüz iki. yüz tam tamına yüz. Hatta tam tamına yüz değil. Ha şimdi yüz oldu. doksan dokuz bir de yanda bir olur. Evet doksan sekiz. Aa ben hepsini açmayacağım bu arada. sekseni düşürüyorum bunları. Sonra pet çıkarsa çok iyi olur ya. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Dur dur dur. Ya bu peti ben dahilden almadım. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar ne yaptı biliyor musunuz? Gittim. Bak bu efsanevi bir şey yaptım. Petlere girdik. Buradaki peti aldım arkadaşlar. yirmi x veriyor. Bakın o da şurada zaten yirmi x veriyor. Ama o şu anda bize yaramaz. Lan kaç? dört yüz yirmi x'lik bir tane daha petimiz varmış. Abi bu nasıl? Bu on dokuz nokta yedi. E, bu ise yirmi. E, bunun girmesi gerekmiyor mu? Dur elli dört K alıyorum. Şimdi bunu elli dört K alıyorum. elli dört K alıyorum. Dur. Kapat bunu. Bunu koy. elli dört K yedi dur. elli dört K yedi. Bu da elli, dur, dur. elli dört K yedi alıyordum. elli dört K altı bu daha iyi kanka. Kanka bu daha iyi. Hadi bakalım. Neyse altmış milyon olmuşuz bu arada. O açtıklarımız yeter bence. Çok geliştiğimi, çok gelişeceğimi söylemiştim. Ve sözümü tuttum. Bak işte artık bunu çok kolayca yenebiliriz. Hani eskiden on milyon milyon falan yirmi milyon falan gidiyordu. Ama artık çok kolay yenebiliyoruz onu. Ve amacımız yani sıradaki bölümde, belki sıradaki bölümde çok iyi bir şeyler yaparız. Sıradaki bölümde belki şey olur.
Sıradaki bölüme geçince yani sonraki bölümde geçeriz. Belki bu bölümde de geçemeyiz, imkansız. Çünkü bunu yenmek için hani bir, iki, üç milyar, beş milyar falan gücümüz olması gerekiyor. Onun için bayağı çok uğraşacağım. Ve doksan ya bu doksan spin ya. Bunların yarısını alacağım. elli spin'e kadar göndereceğim. Öyle yani. Bir de bu video da yapmayacağım. Ya of, neyse. Şimdi bu doksan yeterlidir bence, doksan yaptığımız ve yetmiş beş milyonumuz var şu anda. Şunu kapatalım. Tamam. Biz böyle kasılalım. Ya dur ya, evet otoyu yapmayalım. bir milyonumuz oldu bu arada, onu alırım. Hatta beş milyon mu biriktirsek ya? Dur beş milyon biriktirek. beş milyon. Bu şu beş milyonluktan üç tane açma, iki tane açmamız gerekiyor çünkü bunun gücü dört yüz. Bakın arkadaşlar nasıl yaptım biliyor musunuz? Bunun sayesinde yaptım. dört yüz yirmi x. Bunu nereden çıkarttım size? Dahilden verdiler. Evet bakın pek şurada. Bak dört gün oynadığınız zaman direkt oyun bitmiştir. Oy pete bak. Vay. Şu pete bak, elli common X. Common'mış da neyse ama bayağı elli common X diyor. Bunların hepsini birleştirebilirsin hani o kadar. Neyse. Birazcık zor gibi duruyor. Ah, üç yüz yetmiş beş K geliyor ya. Uy petler Robux'tu. Petler ortalığı yakıyor. Şimdi arkadaşlar kaç tane video çektim? <clears throat> Kaç tane video çektim? üç tane video çektim. Yani üç gün. üç tane video çektim üç günde. Evet ama altı gün. Yani üç gün oynadım. üç gün oynadım bu oyunu. Ve bayağı güçlü oldum. Hamburger getiriyor. elli artı power diyor. Hamburger yiyince power mi? What? Şu anda top oynuyorlar.
Hadi bakalım. Gir buradan. Hı? Ya bu ya bu ya bu ya. Hadi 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 hadi. Hatta bunu yaparsak ne olur arkadaşlar? Çok iyi olmaz mı? İlla ki birisi kazanacaktır. Ne? Bir spin veriyor. Hı. Bir tane daha spin çevirelim. Evet, çok iyi. Sıradaki dört dakika istiyor. Ya hadi ya. Ah! Abi in, in, inşallah olur. Amin. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım. Lan hangi petim gitti? Yok ya, o gitti değil mi? <laughs> Çok komiksiniz değil mi? Çok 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 güzel bir şakanız varmış ya. Oğlum ben şu mavi pet sandım ya. Lan gitti petim. Hayır ya. Ya arkadaşlar ya. Çıldırttınız ulan beni. Ya bu nasıl onu katılabildiniz? Gitti benim, gitti benim. Lan oğlum ben o peti nasıl risk attım? O pet benim hayatımı kurtarmıştı. Kurumuş, kurumuş, kurumuş boğazım. Bekliyorlar gidiyor boğazım. Neyse dokuz K alıyorum. Ya o. Oğlum altmış K falan alıyordum ya. Neyse zaten yeteri kadar kasıldık. Bak gene aynı malı ya. Gitmişti bak bu bu beti silmiştim. Şimdi de gene bir mallık yap. Çok kötü. Neyse bunlar böyle kasılıyorken ben de şurada birazcık spinning açalım. Bak Robux'a yüz tane pet, on tane, bir tane pet alacağımıza, bir spin alacağımıza karıştırdım. Gideriz daha, daha zaten al. Kaç gün bekliyoruz?
Kaç gün bekliyoruz? altı gün beklesek bitti. Ve altı gün her gün o bir oyunu açarak çıkacağım. üç nokta altı yüz mü? Evet, üç nokta altı yüz. Epic iki bin geldi. Bak şu iki yüz elli çıkarsa çok iyi olur. O da dört yüz yirmi de neyse. En azından kırk bin lira falan olur. O da iyi. Hadi bakalım demedim. Bu arada bir de tam tamına yirmi beş like bekliyorum. On üç milyon tane açalım. Hadi devam devam devam. Let's go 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 go. beş milyonumuz olmuş bu arada. Ee, birazcık daha kasacağım çünkü tree'sen. Ee, en iyisini almışız zaten. Gidebilirim artık. Dur şunu kırmadan gitsem ben. Şu anda havaya vuruyor da neyse. Gene de etki alıyor. Koş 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 koş. beş milyona bunu açtım. İnşallah bu bizi iyileştirir. Abi bak dualarım kabul edildi be. on iki K iyidir lan. Bunu bak shine bak bunu golden yapacağım. Ama in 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 inşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım hadi bakalım. E hadi. Lan bedava şey varmış. Lan oğlum ben niye bunu beş tane almadım da neyse. Zım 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 zım. Birisini alacağım. Bunların içinden birisini almam gerek. Çünkü üçü de bana yaradığı için bunlara upgrade edersem daha çok çok yarayabilir. Dım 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 dım. Üçü de geldi bu arada, birisi küçük ve Zın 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 zın. Hadi! Yes be, hadi be, hadi be, adamın dibisin be. Yes baby. Hadi bakalım. Hadi bakalım koçum. Ananın aman aman. Ekip istersek bunun gücü kaç? Çek bir otuz. otuz mu? Kaç kilo? yirmi x mi? otuz x. otuz x. Bayağı iyi. Oğlum niye her yerde x x geliyor? Neyse en çok buçuktan geldi ondan herhalde. Arkadaşlar o kadar buçuk geldi ki daha her açtığım tekten daha en iyisi çıkabilir. Saatte bilgisi yok ama öyle. Yes, bu da olur. Amin inşallah o olur. İnşallah o olur. Neyse tekrar beş milyon kasarız, onu da alırız. Hem bunu da deneyelim. Böyle hep bastırdığımızda oluyormuş da neyse. Evet oldu. Craft da ediyorum. Yes baby. otuz x'e çıktı bu da. Evet ekip diyelim. Vay vay. Bak bunu shiny yapalım. on beş dakika sonra geliyor. Bu da otuz dakika sonra geliyor. Tamam iyidir. Ben oynarım zaten videonun sonra. Neyse birazcık beş milyon yapalım. Kaç dakika oldu? Hadi on bir dakika. Ha, dur bir son bir tane beş milyon dakika kasalım, sonra videoyu bitiririz. Dım dım dım. Çok iyi. Çok iyi bence. Evet kırdık bu ağacımızı da. Hadi bakalım arkadaşlar, videomu sevdiyseniz like, abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bu arada bayağı spin açacağım. O zaman görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Evet, dur ne olur. O zaman bak. O zaman görüşürüz. Bay bay.